Merhaba. Medeni insan olmanın ilk kuralı tatlı dil, güler yüz. Medeniyet belki de en çok konuşma ve mimiklerde ortaya çıkıyor. Bu açıdan baktığımızda halk kültürümüzde de karşılığı var. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır sözü boşa söylenmemiş. Gündelik hayatta canımızı sıkacak pek çok şeyle karşılaşabiliyoruz. Yaşam tatlı acı tüm dinamikleriyle bizi içine çekiyor. Evet, haklısınız. Buna yapacak bir şeyimiz yok. Ama başımıza gelenleri ustalıkla tecrübeye çevirebilir ve kabullenerek baş etme yollarını öğrenebiliriz. Bu başka bir video konusu. Tatlı dil bütün kapıları açan sihirli bir anahtardır. Eğer insan kaba, etrafındakilere saygısız, hoşgörüsüz, küfürbaz, bağıran, çağıran, sürekli kavga eden ve asık yüzlü bir yapıda olursa dünyaya da daha negatif bakacaktır. Mağaza vitrinlerindeki mankenleri düşünün. Hepsi güler yüzlü, hepsi güzel tasarlanmış ama soğuk değil mi? Çünkü dilleri yok. Biz insanları sıcak ve samimi kılan da tatlı dilimiz. Şu dakikadan sonra isteklerinizi sıkıcı, emredici, kızgın üslup ve sözcüklerle değil, samimi, neşeli, güler yüzlü, tatlı dilli ifade etmeye başlayabilirsiniz. Ne mi olacak? Karşımızdakine göstereceğimiz saygı bize aynı tatlılıkla dönecek. Aksi halde gündelik yaşamın yıpratıcı döngüsü hem bizi hem de muhataplarımızı yoracak. Üstelik güler yüz en küçük sadaka değil mi? Unutmayın, gülümseme etkili bir iletişimin en güçlü anahtarıdır.